Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Tayvan parlamentosunda Uygur Dostluk Grubu kuruldu. Tayvan Uluslararası Radyosu'na göre Tayvan Yasama Meclisi yirmi üç Nisan'da uluslararası demokrasilerin Çin'in Uygurlara yönelik insan hakları ihlallerini kınamasına karşı oy vermeyi amaçlayan Uygur Dostluk Grubu kurulduğunu duyurdu. Tayvan'ın Partiler Üstü Hukuk Komitesi üyesi Lin Chang-ju'nun girişimiyle kurulan Tayvan Parlamentosu Uygur Dostluk Grubu otuzdan fazla parlamento üyesinin doğrudan katılımıyla destekleniyor. Grubun açılışı yirmi üç Nisan'da Tayvan Yasama Odası'nda üyelerin Tayvan'da insan hakları ve Uygurlar için özgürlük gibi sloganlarıyla resmi törenle açıldı. Li Chengzhou toplantıda yaptığı konuşmada çeşitli ülkelerin parlamentolarında Tibet ve Hong Kong fraksiyonlarının bulunduğunu ve son zamanlarda Uygur dostluk gruplarının da oluşturulmaya başladığını söyleyerek Çin Komünist Partisi'nin diktatörlüğü altında ezilenler için uluslararası işbirliğinin güçlendirilmesinin önemini vurguladı. Bilgilere göre iki bin altı yılında Tayvan'ı ziyaret eden ancak iki bin on dokuzdan beri Çin'in baskısı neticesinde Tayvan'a giriş yasağı bulunan Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Dolkun İsa, Tayvan parlamentosunun Uygurlara verdiği destek için teşekkürlerini iletti. Çin yazarları hapsetmede dünya lideri oldu. Uluslararası Yazarlar Kuruluşu Pen Amerika, yirmi üç Nisan iki bin yirmide dünya çapında yazarların ve şairlerin hapse atılması konusunda yazı özgürlüğü üzerine yeni bir rapor yayınladı. Rapor, baskının diktatörlüklerin muhalefeti bastırmak için kullandığı ana yöntemlerden biri olduğunu ve Çin'in ifade özgürlüğü nedeniyle hapse atılan seksen bir kişiyle dünyanın en büyük yazar ve şair hapishanelerinden biri olduğunu ortaya koyuyor. Ayrıca hapse atılan aydın, yazar, şair, akademisyen ve entelektüellerin çoğu Doğu Türkistan ağırlıklı Tibet, İç Moğolistan ve Hong Konglu yazarlardan oluştuğu ileri sürülüyor. Raporda iki bin yirmi yılında dünyanın her yerinden en az iki yüz yetmiş üç aydın hapse atıldığı, bu sayının iki bin on dokuza göre fazla olduğu, tutuklanan yazar sayısının en yüksek olduğu ülkelerin başında Çin'in geldiği ve dünya çapında tutuklanan yazarların yarısını oluşturduğu ileri sürülüyor. Rapora göre küresel ifade özgürlüğü oranı iki bin yirmide artmaya devam edecek. Pek çok hükümet Çin virüsü nedeniyle ifade özgürlüğüne benzeri görülmemiş kısıtlamalar getirdi. Bazı diktatörlük hükümetleri ve daha zayıf demokrasiler bilgiyi kısıtlayan yasalar çıkardı.
Uluslararası Yazarlar Kuruluşu Pen Amerika Konuşma Özgürlüğü Projesi Direktörü Karin Duteş Karlekar, Cuma günü düzenlediği basın toplantısında durumun Çin'de daha belirgin olduğunu söyledi. Çin'in geçen yıl diğer ülkelere göre seksen bir yazarı hapse attığını ve Çin'in esas olarak Doğu Türkistan'daki kendi halinde sıradan vatandaş olan Uygur yazar ve yorumcuları hedef aldığını söyledi. Çin göze çarpmayan bölgelerini güçlendiriyor. Agent Fransa Press'in bildirdiğine göre Japonya Savunma Bakanı Çin'in denizlerdeki hegemonyasını kınadı ve Çin göze çarpmayan bölgelerini güçlendiriyor dedi. Japon Savunma Bakanı Nobuo Kishi yirmi iki Nisan'da Liberal Demokratlar toplantısında Çin donanmasının Senkaku Adası'nın yanı sıra Doğu Çin Denizi ve Güney Çin Denizi'ndeki faaliyetlerini hızlandırdığını söyledi. Çin'in nihai hedefi statükoyu tamamen değiştirmektir. Japonya böyle bir durumu kabul edemez açıklamasını yaptı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zhao Lijian, Cuma günü Japon tarafının açıklamalarına yanıt vererek böyle bir şeyi söylemek sorumsuzluk ve yanıltıcıdır dedi ve Xi Jinping'in birkaç gün önce Çin ne kadar gelişmiş olursa olsun asla hegemonik olmayacağını söylediğini belirterek her zamanki gibi tüm suçlamaları reddetti. Zhao Lijian ayrıca yaptığı açıklamada Tayvan sorununun tamamen Çin'in iç meselesi olduğunu ve Japonya'nın Çin karşıtı söylemi yaymaya derhal son vermesi gerektiğini söyledi. C I A'ya göre Nobuo yirmi iki Nisan'da yaptığı açıklamada Tayvan yeniden komünistlerin olursa durumun büyük ölçüde değişebileceğini vurguladı. Çin'den İngiltere'ye soykırım tepkisi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zhao Lijian, Britanya Avam Kamarası'nın Pekin'in Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine yaptığı muameleyi soykırım olarak nitelendirmesine tepki gösterdi. Zhao, İngiltere'nin iddialarını uluslararası Çin karşıtlarının yalanları olarak yorumlayarak İngiltere parlamentosunda alınan kararı kınadı. İngiltere'nin kendi işlerine bakması gerektiğini kaydeden Zhao, Britanya'nın yeteri kadar problemi var. Britanya parlamenterler kendi işlerine yoğunlaşmalı ve kendi halkları için daha pratik şeyler yapmalıdır ifadesini kullandı. Britanya parlamentosu yirmi iki Nisan'da Çin'in Uygur Türklerine yönelik baskı ve uygulamalarını soykırım olarak tanıyarak hükümeti Pekin'e yönelik baskıyı arttırmaya çağırmıştı. Avam Kamerası'ndaki oturumun ardından milletvekilleri Doğu Türkistan'daki kitlesel insan hakları ihlalleri ve insanlığa karşı suçları kınayan bir karar almıştı.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.